Arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar soru cevap çekeceğim. Ben sizden sorular sormanızı istemiştim ve siz de birkaç soru yazmışsınız arkadaşlar. Onları yanıtlayacağım. O zaman hadi başlayalım. Birinci sorumuz XX Jenny XX'ten gelmiş. En sevdiğin ev. Arkadaşlar ben yeni aldığım 150 elmasa TV evini en çok seviyorum. Daha düzenlemedim. Kaç yaşındasın? 12 yaşındayım. 6. sınıfa gidiyorum. PKXD'ye ne zaman başladın? Arkadaşlar 6. sınıfın Ekim, Kasım ayları gibi başladım. Okul arkadaşımın sayesinde başlamıştım. Aklıma bunlar geldi demiş. Not yorum okurken oyundaki isimle okursan sevinirim. XX Jenny XX dedik zaten. Evet, diğer bir sorumuza geçelim. Yemane Oyunda'dan gelmiş. Birinci soru, en sevdiğin arkadaş, 4 tane soru. En çok arkadaşlar en çok sevdiklerim birincisi Rümeysa, ikincisi XX Jenny XX, üçüncüsü Yemane Oyunda, dördüncüsü de Berry arkadaşlar. Devam edelim. Evet, ikinci sorumuz kaç yaşındasın? 12 yaşındayım. 6. sınıfa gidiyorum. Üçüncü soru, en sevdiğin kanal. En sevdiğim kanal arkadaşlar, aslında ben bütün kanalları seviyorum. Dediğim gibi. O yüzden net bir sevdiğim kanal yok arkadaşlar. Hepsini seviyorum. En sevdiğin renk. En sevdiğim renk arkadaşlar yeşil. Ama bazen değişebiliyor. Pembe, lila gibi olabiliyor. Kaç abone istiyorsun? Arkadaşlar ben kreatör olmak istiyorum. 5000 olmak istiyorum. Ama bunun için daha bir sürü yani zaman lazım. Ve o kadar hızlı da gelişemiyoruz maalesef arkadaşlar. Bunları bir videoda çekersin, cevaplarsın yazmış. Teşekkürler. Arkadaşlar burada Yemane Oyunda'ya da teşekkür ederim. Şimdi Rümeysa Oyunda'dan soru gelmiş. Uğurlu sayın ne demiş? Uğurlu sayım 7 arkadaşlar. En sevdiğin hayvan. En sevdiğim hayvan kedi gibi arkadaşlar. Kediyi seviyorum. En sevdiğin kreatör olmayan PKXD kanalı. Arkadaşlar ben bütün kanalları seviyorum ama kreatör olmayan kanal olunca Rümeysa Oyunda gibi geliyor arkadaşlar bana birazcık. İçerikleri güzel çünkü. En sevdiğin dizi. En sevdiğim dizi arkadaşlar şu ana kadar düşünmedim ama arkadaşlar aslında yeni bir dizi değil ama Afili Aşk'ı seviyorum. Belki bilenleriniz bilir.
Evcil hayvanın var mı? Varsa ne? Var arkadaşlar. Yani en sevdiğin hayvan demek istemiş herhalde. Arkadaşlar ben unicorn'u seviyorum. Aslında pomponu da çok seviyorum. Çünkü ilk hayvanım da arkadaşlar oyundaki. En sevdiğim spor demiş. En sevdiğim spor herhalde arkadaşlar yüzme olabilir. En sevdiğim PKXD arkadaşım. Arkadaşlar ben böyle aslında ayrımcılık yapamıyorum. Bütün arkadaşlarımı çok seviyorum PKXD'deki arkadaşlar. İroş oyunda soru cevap çeker misin? Çekersen sorum yazmış. Arkadaşlar çekiyorum zaten. YouTube'ya ne zaman başladın? Arkadaşlar ben YouTube'ya aslında ne zamandı?
Benim sorularım bu kadar yazmış. Ben de seni çok seviyorum.
Birinci dönemin sömestr tatilinde başlamıştım arkadaşlar.
O zaman diğer bir sorumuza geçelim.
Ama depremden dolayı uzadığı zamanlarda falan evde canım sıkılmıştı. O zaman başlamıştım. Hani başlayayım diye düşünmüştüm. Hiç kreatör olma gibi hedeflerim yoktu o zamanlar ama şimdi biraz da olsa var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma ve videoma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada yakında 50 abone partisi yapacağım. Ama arkadaşlar sürekli 60 oluyoruz. Sonra 60'tan sürekli düşmeye başlıyoruz arkadaşlar. Lütfen lütfen düşmeyelim arkadaşlar. Çıkalım. Ben 70-80 olmak istiyorum. O yüzden arkadaşlar kanalıma videoma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Hoşça kalın.